Bugün sizlerle Slither.io çekeceğiz. Her zamanki gibi arkadaşlar videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımın ismini değiştirdim arkadaşlar. Oyun takipçisi yaptım. Sanırım bu ismi beğenirsiniz. Bugün yanımda Miraç var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Söylemeyi unuttum. Slither.io. Başlayalım arkadaşlar.
İlk Uğur.
İlk ben başlıyorum. Bugün cezamız yok arkadaşlar. Cezalı videolar ileriki zamanlarda gelecek.
Bismillahirrahmanirrahim. PewDiePie alalım.
Ben bunu alacağım. Nerede lan? Hah bu. Evet arkadaşlar, ben bunu aldım.
Arkadaşlar Slither.io bayağı bir güzel, kolay bir de.
Bayağı zamandır video çekmiyoruz arkadaşlar. Bayağıdır uğraşıyorum o ekran fotoğrafı için. <laughs> Adam çok kolay öldü arkadaşlar. Ona gülüyoruz. Lan!
Öldü, öldü.
Ya adam.
Şimdi bende sıra arkadaşlar.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
No tov.
Arkadaşlar.
<laughs> Bu ne lan? Sesi kısalım.
Yani.
Oha, dışarıdan silah atıldı arkadaşlar.
Rize merkez patlıyor herkes.
Şeker atan kopmalı ses. Krallığını bıçağımı sen fes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, Adana, Adana. Adana diyorum ya. Daha demin Rize diyordum.
Arkadaşlar bunda 10 dakika.
Ne dediğini bilmiyor ya. Ne dediğini bilmiyor. Her videoda böyle ya. Ne dediğini bilse var ya şaşacağım ha.
Ne ettiğim belli değil şu an.
Yo belli. Adam öldürmeye çalışıyorum. <laughs> Öldüm.
Arkadaşlar inşallah ölmem. Büyük bir mallık yaptık orada.
Oradan var ya sola dönseydin. Dışarıdan köpekler. Şunları öldürsen oğlum, adamlar bayağı büyük ha. Öldür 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 öldür. Adam öldür. Bak şu sarı siyahlı bayağı büyük.
Risk'e giremem.
Risk değil, risk.
Sarı siyah mı?
Hı hı.
Ha, şu an sarı siyah yok.
Yukarıda.
Abi ölsün ona gideceğim.
Öldü mü?
Ha. Bak şu.
Ha bu.
Ha. Daha demin kocamandı lan bu.
Lan ha bu bile ondan daha büyük.
Daha demin kocaman değil miydi o?
Ha, aynen o da doğru. İkisini de içime alacağım. Alacağım. İkisini de içime alacağım.
Sus be.
Ya sen de ölsen çok küçüksün. Uğur diyor çok büyük.
Ne?
O küçük oğlum, büyük değil.
Daha demin kocamandı.
Belki bir yarısını yuttular.
Kim yutacak lan? Oyunda yutmak yok.
Aynen ha. Yutmak olsa parçasını iyiydi değil mi?
Kötü olur.
Bir güncelleme gelmedi.
Niye güncellensin o oyun?
Herkes önüme geleni al.
<laughs> En kolayını öldü.
Ne diyeyim ya? Alacaktım PewDiePie'de.
Bunun ismi neydi unuttum ya. Evet arkadaşlar bir aradan sonra geri döndük.
Evet.
Yanlışlıkla online'a girdik. Online bayağı kasıyor. Girmesi de çok zaman alıyor çok. Çok zaman alıyor çok.
Şunu öldürürsen mükemmel.
Yo. Kendi aramızda bir şeyler konuşuyoruz da. Wolf Team'de hile yapmış.
Evet arkadaşlar, takla show.
Hala Wolf Team oynuyor arkadaşlar.
Yine ben oynayacağım.
Hayır ya.
Clash of Clans. Güzel oyun.
Bir sus da ya. Üf. Bak. Yo oynamıyorsun sen.
Evet de.
Yanlışlıkla izlettik arkadaşlar. Sinir oluyorum şöyle video çıkıyor ya. Adam resmen geliyor çarpıyor ya.
Anne çok ölünce öyle oluyor hep.
İçindeki adam ölecek ha. İşte evet.
Ben.
İçimden bir ses öyle diyor. Derere.
Derere.
İçimdeki sese tüküreyim.
Derererere. Senin kanalın acayip acayip sesler.
Gördün. <laughs> En komik var ya.
O ne lan küçücükler?
Bilmem.
Öldü, öldü, öldü de öldü. Hangisi gelirse arkadaşlar gözümüzü kapattık. Bu olsun.
Sarı lacivert.
Oha, sarı lacivert. Yanlışlıkla sarı lacivert aldım. Sarı lacivert.
Lacivert şampiyon.
Rengin ne? Şanlı Fenerbahçe. Bu bir efsane. Arkadaşlar Fenerbahçeliyseniz like atın. Galatasaraylıysanız yorum atın. Beşiktaşlıysanız hiçbir şey yapmayın.
Asıl tam tersi, Galata atmasın, Beşiktaş atsın.
Yok ya.
Beşiktaş'ı ben seviyorum oğlum. Galata bizim ezeli düşmanımız.
Aynen ha, onun yüz... Yo, ikisi de. Onların yüzünden 4. yıldızı alamadık.
Bu sene %100 Fener olacak.
Tabii. Başka kim olabilir? Bütün güçlü adamlar dünyadaki resmen bize geliyor.
Çünkü Fenerbahçe.
Derere.
Konuştum öldü. Arkadaşlar biz asıl iyi oynuyoruz. Şimdi bir uğursuzluk var bize.
Video çekiyoruz ya.
Video çekmesek var ya. İstersen birinci olamam ama.
Ben oluyorum. Video çekmeyince oluyorum.
Ben de video çekmeyince oluyorum.
Sonra videoya başlıyorum, bir bakmışım öldüm. Uzun süre bir sessizlik oldu. Şu sessizliği bozayım. Şu adama oha öleceğim demiştim. Ölmedim. O öldü.
Arkadaşlar.
Aha! Abi birazcık daha hızlı olsaydı adam ölmeyecektim ha. Kapat şu reklamı hemen hadi.
Reklam geliyor, gıcık ediyor beni. Seni?
Aynen.
Skin'i niye değiştir?
Skin güzel. Şu adama bence karışma.
Bismillah.
Sen öleceksin. O adama karışsaydın sen öleceksin. <laughs> Şerefsiz senin yemlerini yiyor. Onu içine al bence.
Sen kimsin? Miraç Duman'ın yemlerini almak.
Bir salak ismi.
Yalandan bir isim söyledi arkadaşlar. İsmi Miraç ama soyadı neyi bilmiyor musunuz? Neydi lan senin soyadın? Neydi? Arpacık mı? Evet, Miraç Arpacık. Miraç Arpacık'tı. Unutmuştum. Kendisi bile soy ismini unutuyor arkadaşlar. Nasıl bir şey oluyorsa. Niye atmayacakmışız? Biraz önce şaka yapıyorduk arkadaşlar. İsmi Miraç Duman. <laughs> Sizi birazcık fake'e götürdük.
Ben arada sırada fake atıyorum. La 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 la, la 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 la.
Trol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 o.
Bir şey dedim ama.
Kendi bilmiyorum.
Bugün
Bayağı büyüdü arkadaşlar. Ne olacak? Salak. Bana ne oğlum? Git. Sor.
arkadaşlar aramızda bir şeyler konuşuyoruz.
Şaka yapmıştım. Önde gitmeyeceğiz. Gitti. Troll yaptım ama sana.
Arkadaşlar dedi Viting'e gideceğim. Trolleştirdi
Viting değil, Viting. Oha, adamın içinden geçtin ha.
beni. Kuyruğundan yanından sıfırdan aldım.
Adam da öyle şeylere dayanamıyor herhalde.
Dördüncüyüm ha.
Üçüncü olmadın. Adamın ismi Dam.
Buldum sana.
Bu ne ya, dışarıdan sanki deniz kenarında oturuyoruz ha. Her gün şu ses geliyor.
Çünkü Viting var ya, arabalar geçiyor.
Viting değil, yürüyüş. Küçült de şunu.
Küçültüyorum da yavaş.
Düzgün şuradan dümdüz geç.
Hala üçüncü değil.
Olacağım bunları hepsini.
Şu içindekiler ölürse birinci olacak bence.
Zaten ölecek, ben ölmeyeceğim ki.
Şöyle içinde direnenlere sinir oluyorum ya her zamanki gibi.
Çünkü belki büyük adam öldü. Doğru değil mi?
Aha birinci.
Kim?
Birinci oldum. Hele şükür birinci olabildik.
İlk kez Uğurlu.
Bak arkadaşlar, Uğur ismi Uğur getirdi.
Uğur değil ki adımız.
Benim adım Uğur. Evet oğlum, ismimiz Uğur. İsmi silmedik ki. Evet.
Hani
Bakarız birazdan, bekle. Lan isim yazmıyor. Nasıl gitti o?
aynen.
Ha. Şimdi hatırladım.
Arkadaşlar videoda ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Çok heyecanlanıyorum.
Bak yine adamın içine gittin.
Ben ballıyım.
Dur. Bir dakika, basma bir şey. Dur. 13 dakika olmuş, hemen öl. Yanlışlıkla öldüm de.
Düdüt. Düdüt düdüt düdüt. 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 Ana.
Oha, ne biçim öldü. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın. Videolara like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara ne olur küfür yazmayın.